Kamu avukatlarının çalışma esaslarını yeniden düzenliyor, özlük haklarını iyileştiriyoruz.
Avukatlarla ilgili kamu avukatları gerçekten büyük iş yapıyorlar. Belki sizin dediğiniz rakamın çok çok daha üstünde devlete, hazineye kazanç sağlıyorlar. Devletin cebinden çıkması gerekeni çıkarmıyorlar. Devletin cebine girmesi gerekeni de daha fazlasını devletin cebine koyabiliyorlar. Başarıyla hizmet ediyorlar. Onları da kutluyorum. Onlarla ilgili en önemli sıkıntılardan birisi esasında bu kamu avukatlarının tam bir sahibinin olmayışından kaynaklanıyor. Dedikleri doğru. Yani nereye bağlı bunlar? Bakanlıklar, her bakanlıkta var. Ama bunlardan doğrudan sorumlu bir yapı da Türkiye'de maalesef yok. Ama biz bakanlık olarak kendimizi sorumlu görüyoruz. Çünkü Adalet Bakanlığı'nın Türkiye Barolar Birliği üzerinde bir vesayet denetimi var. Bu denetim çerçevesinde Adalet Bakanlığı kamu avukatlarının hakkını, hukukunu korumakta kendini vazifeli görüyor. Onların özlük haklarını iyileştirmesi gerektiğine biz de inanıyoruz. Fakat şu aşamada yaptığımız çalışmalar içerisinde onların durumuna ilişkin bir düzenleme yok. Önümüzdeki zaman içerisinde biz de bunların durumunun düzelmesi için çalışacağız.
İnşallah kısa zamanda
Kamuda görev yapan avukatların farklı statülerde çalışmaları, denetimleri, mali ve özlük hakları ile ilgili konuların yeniden düzenlenmesi gerekiyor. Maaş ve özlük haklarının yetersiz olması sebebiyle kamuda nitelikli avukat çalıştırabilmek güç oluyor. Statülerini ve özlük haklarını yeniden düzenleyerek kamuda görev yapan avukatlarla ilgili sorunları da inşallah çözüyoruz.
Kamu avukatlarının çalışma esaslarına ve özlük haklarına yönelik iyileştirme yapacağız.
Atacağız. Kamu avukatlarının sorunu ben yakinen biliyorum. Gerçekten onlar emekleriyle mütenasip bir gelire sahip değiller. Orada da bir iyileştirme ihtiyacı var. Sayın Cumhurbaşkanımız da kamu avukatlarının durumlarının iyileştirilmesi konusunda kendisinin de bir talimatı var. Onunla ilgili de bir hazırlık var. Ama şu aşamada yetişir mi, yetişmez mi bilmiyorum ama kamu avukatlarının özlük haklarında ciddi anlamda bir iyileştirmeyi seçimden önce belki yapamayacağız ama seçimden sonra yapacağımızı buradan bilmelerini isterim.
Diğeri de maaş artışlarıyla mı ilgili? İnfaz memurları özlük hakları deyince
Özlük hakları tabii onunla ilgili o seçimden önce çıkabilir. Şu anda maliyeyle görüşüyoruz. Onların tabii onayı olmadan para konusunda biz adım atma şeyimiz yok. Devlet maliye. Onun için maliyeyle de konuşuyoruz. Bakanımız da konuya olumlu.
seçimden önce istiyorlar.
İşte bu paketin içine koyacağız.
Şu an.
Kamuda çalışan avukatların sorunları ile ilgili olarak yine önceki belgelerimizde de aynı şekilde devam ediyor o yöndeki çalışmalarımız.
Çok seneler geçti, çok seneler geçti, dönen yok seferinden. Birçok giden memnun ki yerinden. Çok seneler geçti, çok seneler geçti, dönen yok seferinden.